Şimdi e, Seferihisar'a gideceğiz, İzmir'e. Macera perestler ve doğa severler Seferihisar'da yapılan Gitfest'te, yani kamp ve karavan Festivali'nde buluşuyorlar. Bu yıl ikincisi düzenleniyor festivalin. Yoğun da ilgi var. A Haber muhabiri Tayfun Er de orada detaylarla karşımızda olacak. Hemen Tayfun'a bırakalım sözü.
Evet, TÜRKİYE'NİN EN BÜYÜK çadır kamp ve karavan festivalindeyiz. Tabii ki özellikle pandemiyle birlikte Türkiye'de hem çadır kamp hem de karavan e, tutkunlarının sayısı giderek arttı. Ya, yaklaşık yirmi beş binin üzerinde karavan sahibi var. E, kamp kültürü de tabii ki olayın diğer boyutu. İşte e, İzmir Seferihisar'da düzenlenen festivale de Türkiye'nin dört bir yanından üç binin üzerindeki çadır kamp ve karavan tutkunları bir araya geldiler. Hem de sosyalleşme imkanı buldular. Şimdi festivalle ilgili detayları e, festival sorumlusu Işılay Türkkan'dan alacağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Festival nasıl gidiyor? E, tabii ki güzel bir ortamda, disiplinli bir ortamda festival gerçekleşiyor. E, izlenimleriniz neler?
Evet, siz de hoş geldiniz. Bugün üçüncü günündeyiz. E, festivalimiz bu yıl ikincisini gerçekleştiriyor. Geçen yıl farklı bir yerdeydik. Adı üstünde gitfest. Her yıl farklı bir yerde gerçekleştiriyoruz. E, festivalimizde sektöründe en ünlü, e, sektöründe en öncü firmalar bulunuyor. Aynı zamanda onlar için bir fuar alanı oluşturduk. Aynı zamanda e, karavanıyla ya da çadırıyla burada misafirlerimiz konaklayabiliyor. Gündüzleri denizden yararlanıyorlar. Ee, akşamları her gün e, konserlerimiz gerçekleşiyor. Hem sosyalleşiyorlar hem eğleniyorlar. E, gayet güzel gidiyor.
Tabii ki pandemiyle birlikte özellikle karavan kültüründe de karavan yaşamı tercih edenlerin sayısında da oldukça artış var. Ve burada da Türkiye'nin her yerinden katılımcılar var. Onunla ilgili izlenimleriniz neler?
Evet, pandemiyle birlikte gerçekten e, daha öncesinde de vardı tabii ki ama pandemiyle birlikte bu hızlandı e, ve büyüdü. İnsanlar e, daha az kalabalık olan yerlerden doğalı iç içe e, tatillerini yapmak istiyorlar.
Doğayla iç içe.
Tam zamanlı yaşıyorlar hatta. E, ülkemiz cennet gibi zaten. E, bundan da her yere gitmek istiyorlar. E, o yüzden talep çok fazla. Sosyalleşmek çok daha e, mümkün oluyor. Otellerde bu o kadar fazla mümkün değil. O yüzden çok tercih edilen bir e, şey karavan ve çadırda.
Yaşam kültürü.
Evet, aynı zamanda araçüstü çadırlarda. E, Türkiye'nin her yerinden misafirimiz var bu arada. Gerçekten markalaştık. E, bir ucundan diğer ucundan her yerinden Misafirimiz var. Hepsi de çok mutlu. Biz de çok mutluyuz. Umarım seneye de e, çok daha büyüyerek devam edecek festivalimiz.
Teşekkürler.
Evet.
Evet, e, tabii ki e, karavan sektöründen de biraz bahsedecek olursak, e, tabii ki Türkiye'de son yıllarda çok büyük bir ivme kat etti. İşte mesela minimalist bir karavan, çekili bir karavan, aracın arka tarafına takılarak çekilen, işte mutfağı arka tarafında ve ön tarafta da yaşam alanı. Bir diğer tarafa döndüğümüzde daha teknolojik ve outdoor diyebileceğimiz bir model. Üst tarafta çadır kısmı, alt tarafta da yaşamla ilgili bölümler. Tabii e, motor karavan e, kültürü dediğimiz gibi son yıllarda oldukça arttı ve büyük bir sektör haline geldi. Türkiye'de de yaklaşık yirmi beş binin üzerinde motor karavan var. Evet, işte karavan ve kamp çadır tutkunları İzmir Seferihisar'da bir araya geldiler ve e, aynı zamanda hem bir araya geldiklerinde sosyalleştiler ve deniz ve güneşten de faydalandılar diyelim. İzmir Seferihisar'dan sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.